Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seri olan Half-Life serisine başlıyoruz. Şu adamız. Bu adamız. Tamam neyse başlayalım. Medium. En iyisi. Hep öyle yapılır. Direkt giriş yaptım, evet. Half-Life serisine başlayacağız.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Oo, ben bunun sesini ayarlamadım. Şunun sesini kısalım biraz. Şuradan da herhalde ya. Bakalım high. Voice. Şuradan. Tamam. Dur. Voice. Apply. Audio. Tamam. Bu kısmı geçmek istiyorum arkadaşlar ya. Bu kısmı geçelim. Son ayarlamaları konuşmamı yapayım. Evet, Half-Life serisine başlayacağız. Şu.
The time is 8:40
Half-Life serisine düşündüm. Bu seriden sonra Half-Life 2 çekeceğiz.
degrees.
İşte böyle. Her neyse ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ulaşınca devam ettireyim. Neyse.
68 degrees.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Sonunda geldik. Şu adam gelince devam ettireyim videoyu en iyisi. Değil mi? Görüşürüz. Evet arkadaşlar. İşte şu adam kapıyı açtı. Girdim. Şuradan devam edelim işte. Animals Materials. Mesela burası çok yavaş ya. Allah billah. Oyuncu çok hızlı yapıyorlar ama işte, kapıları falan çok yavaş yapıyorlar. Şurayı çok seviyorum. Bir de burayı.
We had a system crash about 20 minutes ago.
Evet.
What are you doing?
Gidelim her neyse. Hello. Ha, burayı biliyorum. Biliyorsunuzdur hepiniz Half-Life 1 ya. Klasik bir oyun. Ha, daha önce oynadığım için biliyorum yani neyin nerede olduğunu. Aldık. To the edge. Ama bu Half-Life 2'de tekrar neden tekrar veriliyor? Onu merak ediyorum ya. Tekrar bize veriliyor bu baştan. Half-Life 2'de bitirdim yani daha önce.
Months it's like here in the barrel for a while.
Hello.
It ain't the so I stored my parts.
Her neyse gidelim. Deneyden sonra kapatırım büyük ihtimalle. İkinci videoya geçeriz. Tamam, devam devam devam. Evet, hızlı oynarım, hızlı oynuyorum çünkü bütün oyunları hızlı oynarım ben. Minecraft hariç. Bütün oyunları hızlı oynarım ben. Eyvah! Eyvah! Bu olmadı. Ha, neyse sıkıntı yok.
Devam, devam. Devam. Atlayacaksan böyle yerden atlayacaksın. Oo, ona rağmen canı azalıyor. Oh. <laughs> Önümden geçiyor. Burası ne ya? Allah. Konsol. Uf, konuşacaklar şimdi bunlar. İşte deney alanımız.
Sample down to the test room. We've boosted the antimatter
Hadi bana ne, hadi. Hadi.
EX
Bunu kendimiz mi götürüyoruz?
Please leave me alone. We get a comprehensive analysis of today's sample. I gather they went to some length to get it.
Go go. Hadi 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 ama ya. Devam. Sen mi açacaksın?
Run perfectly today. Thank you very much.
Hadi. Ama biz neden böyle bakıp da yapamıyoruz ki? Bak bütün neden hepsi bunların yüzünden. Hepsi bu ikisinin yüzünden bütün hayatımız kayıyor şu an. Ama bütün dünyanın hayatı kayıyor şu an. Yani. I will do this later. Ben Minecraft Survival serisi çektim. İndirilmeyi bekliyor. Solar Survival 5. bölümü çektim. Bu Half-Life çekmeden. Ama
Deviating
zor geliyor atmak.
procedure today, Gordon.
5 dakika oldu.
Reason. This is a rare opportunity for us.
Her neyse.
The purest sample we've seen yet.
Çabuk çabuk.
It is the most unstable.
Bana ne?
Insertion procedures.
Bana ne? Sonuçta deney yaptıracaksınız bana. Sonuçta bana deney yaptıracaksınız.
The resonance cascades alone Gordon,
Değil mi? Sonuçta bana deney yaptıracaksınız.
trained professional.
Of, bıyıkları da kötü ya. Of, bu ne ya? Sanki bilerek yaptırılmış gibi saç.
We have complete confidence in you. Well, go ahead.
Hadi hadi.
You'll just have to wait.
Ha, E'ye basınca direkt gidiyorlar. Bazı eski oyunumda bunları ittirerek götürüyordum. Bir oyunda kendileri şey yapıyordu. 3 kere attım. Hayır, bu 4. Ondan öncekinde kendisi yine gidiyordu. İşte bu deney hayatımızı kaydırıyor şu an. Testing. Testing işte. İşte o testing.
Seems to be in order.
Hadi.
All right, Gordon, your suit should keep you To all this, the specimen will be delivered to you.
Her neyse, bu anlatırken şunu da açıklayayım. Kenarlarda siyahlık olacak. Ben görmüyorum ama işte öyle oluyor oyunda. Oyun biraz daha küçük formatta sunuluyor biliyorsunuz.
Having a ride.
Başlatayım mı yoksa bir dahaki video mu başlatsak? Her neyse ya da devam edelim ya. Bu deney bittikten sonra bitirelim videoyu. Devam edelim sonra. İkinci videoda. İkinci videoyu da bununla beraber atarım herhalde ama bilmiyorum. Her neyse.
We'll take it from here.
Bas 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 bas.
Launch 8 quantity measures in
Aşırı ineceğiz. Go.
I'm seeing significant data wave.
Bunu çok seviyorum. Ay şey geldi aklıma. Tesla'nın bir deneyi geldi. 1 voltluk enerjiyi Nikola Tesla biliyorsunuzdur belki. 1 voltluk enerjiyi 1000 volta dönüştürebiliyordu. İşte onun gibi 3 tane şey kullan, 4 tane
Cannot predict how long
Bijon kullanıyordu sanırım ya. İncelemiştim ben.
please work as quickly as you can.
Oo. Sarı o.
Overhead capacitors.
Her neyse devam, bir dahaki videomu devam etseydik. Her neyse.
Probably not a problem. Pardon me, but I'm showing a small discrepancy. Well, no, it's well within acceptance.
Of ya, her neyse ya. Ya da bilmiyorum ya. Bir dahaki videoda mı devam etsek? Kapatsam mı ki? Yoksa deneyi bitirdikten sonra mı kapatsam?
To the
Hızlıca deneyi yapalım o halde. Çünkü ben renderlamadan atıyorum. Oh no.
Away from shutting down,
Oh kastı. Kastı kasıyor. Oh kasıyor. Kasıyor. Geberin. O Ready yüzünden. Hepsi Ready yüzünden. Kaç. Kaçacağız yani, burada yapacak bir şey yok. Kapıyı da kapattılar. Neden arkamızdan kapıyı kapatıyorlar? Bir yanlış deney olsa ne olacak? O baloncuklar. Burada bir şey olmuyor. Öldük herhalde. <laughs> Tabii bilmeyenler varsa. Oyunu bilmeyenler vardır bence ya. Oh. Oh. Hep şurayı merak ettim. Yetişebilirim inşallah. Bir şey yokmuş ya. Oh. Ana. Of. Deney çabuk bitsin de kapatalım artık videoyu. Ve loading oldu. Her neyse arkadaşlar. Sonuna gelelim artık. İşte öldük neredeyse. Ama bunun tepesindeydim ya. Vallahi. Bu olmadı. Her neyse şunun tepesinde bitirelim.
Half-Life. Oh, burası parçalanmış. Half-Life birinci videomuz, yeni serimiz olan Half-Life'ın sonuna geldik. İşte deney yaptık. Yani geldik buraya. Deney yaptık. Deneyde başarısı oldu. Gördüğünüz gibi. Oo. Her neyse artık arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Diyecek bir şey bulamıyorum. Ve hoşça kalın.